Rudaw T V haber bültenine katılan Uluslararası İlişkiler Uzmanı Yusuf Erim, Türkiye-İran ilişkileri ve Türkiye'nin Sincar'a yönelik olası operasyonuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Yusuf Erim, Türkiye'nin bu ayın sonunda ya da önümüzdeki ayın başında Sincar'a yönelik operasyona başlayabileceğini söyledi. Yakın zamanda gerçekleşen Gara operasyonunun ardından gözler Sincar'a çevrildi. Bölgeye askeri sevkiyatlar sürse de operasyonun ne zaman yapılacağı bilinmiyor. Türkiye-İran ilişkileri ve Türkiye'nin Sincar'a yönelik olası operasyonuna ilişkin Uluslararası İlişkiler Uzmanı Yusuf Erim bazı değerlendirmelerde bulundu. Erim değerlendirmesinde şu ifadeleri kullandı. Türkiye ile İran başta ekonomik olmak üzere iyi ilişkilere sahip ancak Irak ve Suriye'de farklı siyasetlere sahipler. Taraflar arasındaki sorun daha çözülmedi ve gerginlik devam ediyor. Türkiye, Sincar'da kendi çıkarlarını tehdit eden bir terör örgütünün olduğu gerekçesiyle gerektiğinde bir operasyon düzenleyeceğini söylüyor. İran, Türkiye'nin Sincar'a yönelik bir operasyonundan çok rahatsızlık duyuyor. Çünkü İran'a yakınlığıyla bilinen Haşdi Şabi'nin Sincar'da önemli bir rolü var. İran, Sincar'daki bu önemli gücün zayıflamasını istemiyor, dedi. Sincar nedeniyle Ankara ile Tahran arasında ciddi sorunlar doğabileceğini belirten Erim, Ankara'nın hiçbir şekilde P K K'nın Sincar'da kalmasını istemediğini ancak İran'ın bu konuda farklı düşündüğünü ifade etti. Türkiye'nin P K K'nın Sincar'daki varlığının çözülmesi gerektiğine vurgu yaptığını kaydeden Erim, İran'da Türkiye'nin olası operasyonundan rahatsız. Ayrıca Kürdistan bölgesinin de bu konuda ayrı bir siyaseti var, gerginliğin artmasını istemiyor diye konuştu. Türkiye ile İran'ın Sincar'da karşı karşıya gelmesine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Yusuf Erim sözlerine şunları ekledi. Bu, Haşdi Şabi'nin özellikle Ketaib Hizbullah'ın alacağı tutuma bağlı olacak. Türkiye bir askeri operasyona giriştiği zaman bu gruplarla herhangi bir sorunu yok. Çünkü Türkiye'nin sorunu P K K ile. Ancak Ketaib Hizbullah'ın Türkiye'ye karşılık vermesi durumunda durum tamamıyla değişecek. Türkiye çıkarlarını korumak için Sincar'da bir operasyon yapmak istiyor. Haşdi Şabi'nin Türk güçlerine karşılık vermesi durumunda şüphesiz Türkiye'de bunlara yanıt verecek ve sorun daha da büyüyecek. İran'ın uluslararası toplumla sorun yaşamak istemediği bir dönem. Böyle bir karşılaşma durumunun yaşanması İran'ın çıkarlarına değil. İran, Türkiye ile karşılaşacak bir tablonun oluşmasını istemiyor. Haşdi Şabi güçleri P K K'yı destekleyerek Türkiye'ye karşı dururlarsa İdlib'deki senaryo tekrarlanır ve iki taraf karşı karşıya gelir. Bu çok ciddi bir durum. P K K bu bölgede güçlü bir şekilde var ve Haşdi Şabi ile aralarında sorun yok.
Ketaib Hizbullah daha önce herhangi bir saldırıya karşılık vereceklerini açıkladı. Kürdistan bölgesi, Türkiye ve Irak bölgede istikrarın sağlanmasını istiyor ama Sincar'daki güçler bunu istemiyor. Erim, Sincar operasyonu için Kürdistan bölgesi ve Irak hükümetinin razı olması gerekiyor. Türkiye, Sincar'a yönelik operasyonla Kürdistan bölgesi ve Irak hükümetlerinde bir endişeye sebep olmak istemiyor. Ortamın uygun olması durumunda Türkiye bu ayın sonuyla önümüzdeki ayın başında Sincar'a yönelik operasyonu başlatabilir. P K K'yı bölgeden çıkarmak için öncelikle yoğun hava operasyonunun ardından karadan da operasyon gerçekleştirebilir değerlendirmesinde bulundu. Erim, Erbil'le Bağdat'ın razı olması durumunda operasyonun bu ayın sonuyla önümüzdeki ayın başında başlayacağını vurguladı. İran destekli Şii Haşdi Şabi milisleri ve P K K'nın Kuzey Irak'taki Sincar bölgesindeki konuşlanmasına devam ettiği bildiriliyor. Yerel kaynakların aktardığı bilgilere göre Haşdi Şabi milisleri geçtiğimiz haftalardan itibaren Sincar ve çevresine yerleşmeye başladı. Haşdi Şabi'nin yanı sıra P K K da Sincar'a ve çevre mahallelere güçlerini yerleştirdi. Şii milis gruplar ve P K K bölgeye konuşlanmalarının sebebini Türkiye'nin olası kara harekatına karşı koymak olarak açıklıyor. Bölgeye konuşlanan milis gruplar arasında İran tarafından askeri ve siyasi anlamda desteklenen Hareket el-Nuceba ve Ketaib Hizbullah öne çıkıyor. Şii grupların ve P K K'nın bölgeye konuşlanmasının geçtiğimiz yıl Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi ile Bağdat hükümeti arasında imzalanan anlaşmayı ihlal ettiği aktarılıyor. Bu anlaşma uyarınca milis grupların Sincar'dan çekilmesi ve bölgenin silahsızlandırılması kararlaştırılmıştı. Sincar'ın Yezidi Belediye Başkanı Mahma Halil, Haşdi Şabi'nin ve P K K'nın bölgeye konuşlanmasının anlaşmayı ihlal ettiğini vurguladı. Halil, bazı siyasi grupların bölgede hayatın normale dönmesini istemediğini ifade etti. Haşdi Şabi'nin siyasi liderlerinden Hadi el-Amiri geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada Türkiye'nin Sincar'a harekat düzenleyeceği istihbaratı aldıklarını ifade etmişti. Amiri, Bağdat hükümetine buna karşı gerekli adımları atma çağrısında bulunmuştu. Haşdi Şabi kaynakları Sincar'a konuşlanmalarının amacının güvenliği sağlamak olduğunu öne sürdü. Haber yedi yazarı Taha Dağlı, geçtiğimiz günlerde İsmail Hakkı Pekin'in İsrail örneğini verip Türkiye, A B D'nin gönderdiği tırları vursun önerisini köşesine taşıyarak sınırda İsrail modeli uygulanabilir mi sorusuna cevap aradı. Dağlı, bu durumun hali hazırda gergin olan ilişkileri daha da gerginleştireceğini söyleyerek emekli Kurmay Albay Ünal Atabay ve kendisinin öngördüğü iki farklı seçeneği yazdı. İşte Taha Dağlı'nın o yazısı.
Burnumuzun dibinde P K K'ya giden silah yüklü tırları vurmak mı yoksa kontrol noktaları oluşturup terör konvoylarını durdurmak mı? Sınırımızda terörle mücadele için bu seçeneklerden birine mecbur kalacak mıyız? Eski Genelkurmay İstihbarat Başkanı İsmail Hakkı Pekin aynı şeyi Türkiye'nin de yapması gerektiğini savundu. Yani İsrail nasıl Lübnan-Suriye arasındaki silah trafiğini hedef alıyorsa Türkiye'nin de Irak'tan Suriye'ye giden terör konvoylarını bombalaması gerektiğini söyledi. Böyle bir durum hiç kuşkusuz Türkiye ile A B D arasındaki mevcut gerginliği ucu açık şekilde artıracaktır. Belki sahada bir çatışma riskini de doğurabilir. Emekli Kurmay Albay Ünal Atabay, tırların bombalanması yerine durdurulması gerektiği yönünde alternatif bir çözüm önerisinde bulundu. Atabay'a göre Irak'ın kuzeyi ile Suriye'nin kuzeyi arasındaki sınır hattında kontrol mekanizmaları oluşturulmalı, belli başlı sınır kapıları var. Bu kapıların özellikle Irak tarafında kurulacak denetim noktalarıyla Irak'tan Suriye'ye giden silah yüklü tırlar kontrol altına alınabilir. P K K tırlarının vurulması yerine durdurulması alternatif bir terörle mücadele yöntemi olabilir. Üstelik caydırıcı bir unsur olarak da fayda sağlayacaktır. Tabii bu da kolay bir durum değil ama Irak'taki resmi muhataplarla bu konu üzerinde bir uzlaşma sağlanabilir. Ünal Atabay, terör konvoylarına yönelik hamlenin Suriye ve Irak'taki terör harekatlarından bir farkının olmadığını vurguluyor. Türkiye, Suriye ve Irak'ta nasıl meşru müdafaa hakkını kullanarak askeri harekatlar gerçekleştiriyorsa, söz konusu silah yüklü tırlara yönelik de benzer bir müdahalede bulunabilir. Pekin ve Atabay'ın bu önerilerinin dışında sınırımızda bize yönelik silahlı terör yapılanmalarının belini kıracak bir plan daha var. O da Sincar Operasyonu. Belli ki önümüzdeki süreçte Biden yönetiminin Irak ve Suriye'deki Amerikan askeri varlığını artırmasıyla Irak-Suriye arasındaki silah trafiği daha da yoğunlaşacak. Burada da Irak'ın Sincar bölgesinin stratejik önemi daha da artmış olacak. Çünkü Sincar'da Irak'tan Suriye'nin kuzeyine geçişlerde önemli bir üstünlük sağlayan mevki ve orası P K K ile İran destekli Haşdi Şabi militanlarının işgali altında. Türkiye'nin Gara'dan sonra Sincar'a yönelik bir müdahalesi gündemde. Sincar'da terörden temizlenirse o zaman söz konusu silah yüklü tırların Suriye'nin kuzeyinde P K K, P Y D'ye ulaştırılmasının önü de ciddi biçimde kesilecektir.